Jordan'ın dondurma arabaları için pratik bir fikri vardır ve şirketinin yüzde beş hissesi karşılığında yüz bin dolar talep etti. Sıcak havada dondurma alırsan ve biraz gecikirsen eriyecektir. Bu yüzden Jordan dondurmayı saatlerce donmuş halde tutmak için arası vakumlu iki katmandan oluşan bir kap tasarladı. Dondurmayı kabın içine koydu, kapağını kapattı ve Mark'tan denemesini istedi. Ama görünen o ki Mark'ın asıl amacı Kevin'den kurtulmaktı. Şaka yaparak ve kötü bir sihirbaz gibi gülerek onu tehdit etti ve kabı mümkün olduğunca ısıtmaya başladı. Ta ki Jordan onu durdurana kadar, çünkü masa neredeyse eriyecekti. Sıcaklık dört yüz yirmi beş dereceydi. Eldivenle bile çok sıcaktı ama dondurma hala tamamen donmuştu. Daniel dondurmayı kaç saat donmuş halde tutabileceğini sordu. Jordan dört saat ama yanınızda soğutucu varsa sekiz saat diye cevap verdi. Tasarım için başvuru aşamasında olan bir patentim var dedi. Ürünün satış fiyatı kırk dört dolar doksan dokuz sent, maliyeti ise yedi dolar elli sent. Daniel satışlar hakkında sordu. Jordan yıl boyunca yüz seksen beş bin dolar gelir elde ettiklerini ve yıl sonunda dört yüz bin dolar ciro beklediklerini, net kar marjının ise yüzde elli olacağını söyledi. Mark çok etkilendi ve paraya ne için ihtiyaç duyduğunu sordu. Jordan stok için olduğunu, stok eksikliği yüzünden birçok fırsatı kaçırdıklarını söyledi. Kevin yüzde otuz hisse karşılığında yüz bin dolar teklif etti. Ancak sonunda kelimenin tam anlamıyla yaşanan bir savaşın ardından Mark ve Lori ile yapılan anlaşmayla yüzde yirmi hisse karşılığında yüz bin dolarlık yatırım artı şirkete rehinli iki yüz bin dolar yatırımla anlaşma sağlandı. Daha sonra şirketin değeri beş milyon dolara ulaştı.